Bugün sizlerle beraber FIFA oynuyoruz. Başlayalım. Bu arada ben hem gerçek adımı şu an söylemek istemiyorum. yüz bin aboneden sonra yüzümü, bir milyon aboneden sonra adımı göster adımı size söyleyeceğim arkadaşlar. Bu da benim kadrom arkadaşlar. Bugün belki paket açılışımı, açılımı yapabiliriz. Onu düşünüyorum bugün. Onun dışında çok düşünmüyorum. Arkadaşlar, şu an bakayım elmaslarım kaç, ona göre paket açılımı yapacağım. üç binmiş. Paket açılımı yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu mu açalım? Neyse arkadaşlar, bunu açalım. Başlayalım. İnşallah şanslı olurum arkadaşlar. Güzel bir şey çıkar. Palmer çıkarsa mutlu olurum. Mutlu. Şanslı acaba bu ne? İyidir. O iyi oldu.
Aa. Ha. Neyse. Dur. Hmm. Of, çok sıkıldım ya. Görevlerde, görevlerde ne gelmiş? Arkadaşlar yeni paket açılımı yapacağız. Kesinleşti. Ha, bu kadarmış. Arkadaşlar mağazaya girelim. Ya da dur arkadaşlar, başka bir şey açalım. Neyse arkadaşlar, adım Dilşat Akınlar. Yüzümü yüz bin aboneden sonra göstereceğim. İlk oynuyoruz arkadaşlar. Everton rakip. On bir. Hey.
Neyse arkadaşlar. Olmadı ya. Dur ne geldi bize? O teknik direktörün altında. Hayır, Rengoku. Güzel oldu. Bir oynayalım. Of. Of, of. Bunu oynayalım acaba, bu nedir? Neyse hadi oynayalım. Oy oy. Of ya, olmadı ya. Bugün bu antrenman ile bitireceğiz. Yarın sabah yedi çift sıfırda video yayında olacak. Belki de altı falan olabilir. Arkadaşlar eğer çok abonemiz olursa arkadaşlar hem gerçek yüzümü, yani yüz binden sonra gerçek yüzümü göstereceğim. Arkadaşlar ve bu FIFA'ya çok güzel güncellemeler gelmiş. Size, size de teklif ederim. Oynamak istiyorsanız güzel olur. Arkadaşlar böyle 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 bitirdik. Arkadaşlar maçımızı da oynayalım. Ve belki bugünlük herhalde son oluyor.
Ay, arkadaşlar var ya, bugün o kadar yorucu bir gündü ki. Ay. Musiala. Arkadaşlar bak bu teknik mesela çok güzel, bak böyle hop dönüyorsun ve şut vuruyorsun. Mesela bazen gol oluyor benim. Arkadaşlar var ya mesela aboneler arttırınca şeyler mesela en az abonemiz yüz binden fazla, mesela yüz, yüz bin fazla olursa arkadaşlar şey mesela falan mesela bir saat çekebilirim. Bir saat videoları çekebilirim. Ama şu an en az on ya da on beş dakika çekebilirim. Arkadaşlar kanalıma abone ol- olmayı unutmayın. Takip edin, bildirimleri de açmayı unutmayın. Ay ne yaptım ya? Neyse aldım. Arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Takip edin. Belki şey yapardık mesela bir saat videolarında mesela araba oyunları, Minecraft ve diğerlerini oynayabiliriz. Arkadaşlar Vlahovic çok beğendim, çok oynuyor. Siz, siz, al, siz de alın var ya, var ya çok var ya çok iyi oynuyor. Benim bir sürü forvetim var ama Vlahovic koyuyorum. Çok iyi oynuyor. Ay. Arkadaşlar ben maçı bitirdikten sonra paket açılımı geliyor. Belki yüz bir çıkabilir ama bilmiyorum. seksen altıdan yüz bire. Ben de sıkılmayalım diye oynadım da. Maç bitti arkadaşlar. dört bir kazandık.
Ruj çıktı. İkon dungala dunga. Dungala dunga. Bitti ya, ruj çıktı. Neyse, boş ver. Görev modundan bu kadar da arkadaşlar. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Takip edin. Ve görüşürüz.